Müşkülpesent'in yepyeni bir bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi Fırat kardeşimle birlikte yine yeniden <laughs> Fırat Özgen'le birlikteyiz. Fırat hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim Canku. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Müşkülpesent kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Ee, şu anda haftada yüz kişi mi geliyor? Onu mu hesapladık?
<laughs> Evet.
Öyle bir şeydi değil mi? E, iki sene sonra <laughs> yirmi bin falan ediyor yani.
seksen dört. <laughs> Bayağı hesaplamışız. Kanalımıza abone olup bizi de <laughs> desteklerseniz Canku.
Kardeş. <laughs> İki senedir şurada bir şeyler anlatıyoruz.
Canku'nun Erzurumlu.
<laughs> Aynen. Yorum çok önemliymiş. Bak gene söylüyorum. Yorum yazarsanız mutlu oluruz. Ee...
Grup Yorum'un <laughs> desteklerini bekliyoruz.
<laughs> Cemo. <laughs> Alnımızda yıldızlı bereyle. <laughs> Var mı ilginç konuların?
İlginç konularım var.
Buyurun.
Ee, yorum yapıp <laughs> şaka yapmak ister misin?
Çok isterim.
Evet.
Bir haftadır bunu bekliyorum.
Ne diyorsun, konuklu seyirci
Konuklu seyirci ne lan?
çok zor olur.
<laughs>
<laughs> Sahneye çıkarmak.
Her seyirci bir konuk getirirse. <laughs> İkisi bir iç içe girdi değil mi?
Konuşuruz. Evet ya.
<laughs>
Biz de bayağı müşkülpesent bir yere geldi mi? Sahneler vesaireler.
Aynen öyle.
Konuk alacak mıyız? Var mı planlamanda?
Konu var gibi gözüküyor. Sürpriz konuklar olacak gibi.
Gibi değil mi?
Bakalım. Ekip çalışıyor arka tarafta. Onlar da çok aç.
Hı hı.
<laughs> Onların da durumu kötü.
Ajdar.
<laughs> Çok iyi değil mi ya Ajdar?
<laughs> Çok güzel.
Müthiş bir karakter değil mi hocam?
Sohbet ederiz yani. Evet.
Ben çok isterim. Ajdar ama şu an biliyorsun TikTok'ta inanılmaz.
Hmm.
Tabii. Acayip konuklar alıyor, bilmem ne yapıyor falan. Geçen Alihan'ı çıkardılar karşısına, hemen kaçtı. <laughs> Online'da nasıl dövecek oğlum seni? <laughs> Ya kelini müthiş patlatmadı mı ya? <laughs>
Can Baba.
Buyurun.
Akrepler öleceklerini ya da öldürece- öldürüleceklerini anladıklarında kuyruklarıyla kendilerini sokup intihar ederler.
Doğru.
Sen böyle bir durumda...
<laughs> Kendini sokar mısın?
<laughs> Eyvah!
<laughs> Hemen nasıl kaldırayım? <laughs>
Köpek geliyor. <laughs> Var mı böyle?
Pitbull insanı siker. <laughs>
Çok iyiymiş.
Abi keşke ısırsaydı. <laughs>
Her yerim yara be.
Yakuzalarda da bu var hocam.
Kendini sokma mı?
Tehlike <laughs> tehlike anında evet kendilerini öldürebilme yetenekleri var ya, boyunlarını kırarak.
<laughs> Ha, hiç bilmiyordum onu. Harakiri'yi biliyorum. Onlar Japon samuray mıydı?
Hı hı.
Senin dediğin ne?
Yakuzalar bunlar başka bir.
Ha, Yakuza. Tamam biliyorum. Mafya. Japon mafyası.
Sonra hayır aslında çok asil insanlar biliyorsun.
Hı.
Amerika'nın emperyalizmi <laughs> Tabii canım.
Bizim mafyaya <laughs> benziyor. Serhat Akın gibi vuruyorlar amına koyayım şimdi bize. <laughs> Sen bize kalitesiz mi diyorsun lan diye.
Yakuzalar biliyorsun çok böyle müthiş bir saygı gören bir tip ama Amerikan emperyalizm, emperyalizmi Japonya'ya girdikten sonra bu Yakuzaları değersizleştirip mafya gibi çakal, halbuki hep fakirlere yardım eden vesaire, sadece saygınlık için yaşayan.
Tabii. Hmm. Hmm. Parmaklarını kestiğini biliyorsun hata yaptıklarında.
Evet, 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 evet.
Aynen.
Kurbanda.
<laughs> Alnına sürüyor.
<laughs> Can Baba, albatros kuşları hiç durmadan ne kadar uçar sence?
Buyurun. Biliyorum. Bir ay.
Çok yaklaşamadım bu sefer. yüz yirmi sekiz gün.
Hiç durmadan.
Hiç durmadan uçuyorlar hocam.
Ya bir havanın boşluğuna kendini bırakıyordur ya.
<laughs> Ya muhakkak canım. Yok tavuk gibi. <laughs>
Abi ne zor ya.
yüz yirmi sekiz gün uçmak nedir ya?
Acelen de nereye gidiyor? <laughs> Vize çıkmadan.
Çok iyi değil mi ya?
Çok iyi.
Bir, bir çıkıyor.
Hı. Hı.
Vay be, nereye gidiyor? Dünyayı mı turluyor diyeceğim ama.
Yok baba, yüz yirmi sekiz günde.
<laughs> Kendi yerinde duruyormuş. <laughs> Manyak gibi.
<laughs> Acıbadem'den Kadıköy'e iniyor. <laughs>
Ameliyatlarda biliyorsun kanka büyük miktarda kana ihtiyaçlar duyulabiliyor.
Doğru.
Şimdiye kadar bin dokuz yüz yetmişte Chicago'da açık kalp ameliyatında kaç litre kan lazım olmuştur sence? Dünyada en çok kana ihtiyaç olan ameliyat. Nasıl bilgi?
sekiz.
sekiz litre.
Hı.
Şaşıracaksın ama bin seksen litre.
Ne?
Evet.
Oğlum delik melik dökülüyordur bir yerden.
bin seksen litre kana ihtiyaç olmuş hocam.
<laughs> Oğlum bir insana bin...
Toplam kırk kişi öldürmüşler. <laughs> Kan ala ala. Adam kurtulsun diye.
Adam vücudunda bin seksen litre insan...
Yok, hep çalışması gerekiyor. Yani ameliyat uzun sürüyor ama hep kan devir daim yapması gerekiyor açık ameliyat ya.
Devir daim demek işte aynı kanın geri dönmesi demek. Bunlar devir daimin mantığını mı bilmiyorlar acaba?
Aslında evet, devir daim gibi olmuyor. Hani hep yeni kan veriliyor.
Ha. Boşa mı gidiyor o kan?
Ya da kanın içinde <laughs> yapmışlar herhalde.
<laughs> Kan banyosu. <laughs>
bin seksen litre çokmuş ama ya.
Çok abi, nereden buldun ya o kadar kanı?
Tabii ya.
Bir insan kaç litre verebiliyor ki zaten max? İki.
Tabii. Nedir? <laughs>
<laughs> Yani.
Hiç bilmiyoruz bu konuyu. Hiç kan verdin mi sen?
<laughs> Çok.
Aa.
Çok verdim.
<laughs> Sayemde.
<laughs> Kimler kimler.
Sana.
<laughs> Pişman olduğun oldu mu hiç kan verdiğin için? <laughs> <laughs> Keşke ölseydi orospu çocuğu diye.
<laughs> Bizim bir arkadaşımız <laughs> yok canım. Bizim bir arkadaşımız <laughs> gaza gelmiş, bir yerde satış işi yapıyor.
Hı.
Ee, müşterisi kan vermemiz <laughs> gerekiyor demiş ama kendisi hayatında hiç kan vermemiş.
Hı.
Meğerse bunda hani bayağı kan tutan <laughs> e, evet o kadar <laughs> şey değil.
Haberi yok.
O günde şehir dışından kendi memleketine dönmesi gerekiyor aslında o akşam.
Ee, kan vereyim.
Demiş ki o ha yo o işveren.
He.
Demiş ki ya şurada hani seninki de madem A R H negatif bir kan verelim sen sonra <laughs> yola çık demiş.
Evet. <laughs> Üç gün hastanede mi kal?
Tabii iki gün sonra gitmiş memleketten. Ve toplam ilk kan verdikten sonra yirmi dört saat uyumuş.
Allah Allah.
Adamın deposunda. <laughs>
Enteresan. Kimisi bayılıyor hocam. Evet, şey yapamıyor ona yani.
O var tabii, o bir hastalık.
Meyve suyu verirler biliyorsun.
Tabii vişne.
Vişne suyu falan filan verirler. O da büyük yalan yani. Kan yaptığı falan yok biliyorsun.
<laughs> Vişnenin mi tabii?
Aynen.
Kalp aorttan basarsan belki.
<laughs> O pipeti takarsan. <laughs>
Can Baba, anne karnındaki ceninler rock müziğe ve yüksek sese tekme atarak tepki veriyorlarmış.
Doğru.
Evet, çocukluğuna mektup yazmak var terapi olarak biliyorsun. Travmaların varsa kendi çocukluğuna mektup yazıyorsun.
Nereye gönderiyorsun? <laughs>
<laughs> bu, bu doğru bir...
Sürat kargo. <laughs> Gitmiyor ya o hiç. <laughs>
Var mı öyle düşünce? Mesela çocukluğuna ne söylemek isterdin veya çocukluğunda affetmen gereken...
Ben affetmem.
<laughs>
Çocuk ne, ne neyi affedebilir ki abi? Bence çocukluğunda sana zarar verenleri şu an daha çok anlayabiliyorsun ya.
Evet.
Onlara mektup yazılabilir, onlarla yüzleşilebilir yani.
Hmm.
Annen olabilir, baban olabilir, öğretmenin olabilir.
Evet. İşte onlar eğer vefat et...
Götüne eğilen <laughs> edebiyat hocası olabilir.
<laughs> Tacizci beden hocası.
Aynen.
<laughs> İşte diyelim ki onlar da ölmüş ve bulamıyorsun ya.
He.
Oraya mektup yazıyorsun.
<laughs> E tamam, bu ne oluyor yani?
<laughs>
Kendine bunu söyleyebiliyorsan e tamam, bence işte onu işte yazamayanlar için herhalde bu, onu diyorum.
Rahat, rahatlıyorsun herhalde kanka, ne bileyim öyle bir terapi.
Yapamayan.
Okuma yazması <laughs> olmayanlar için.
<laughs> Yok lan, bunu dile getiremeyen insanlar.
Kaset dolduruyorsun. <laughs> Evet, bunu dile getiremeyenler hani belki mektup yazarak diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Benim öyle bir şeye ihtiyacım olmadı yani.
Süper.
Edebiyat hocasıyla yüzleştim. <laughs>
Bilim insanları fıstık ezmesini laboratuvarda elmasa dönüştürebiliyorlar hocam.
Bunu bir duymuştum evet.
Evet.
Sentetik oluyor ama. Gerçek elmas olmuyor.
Muhakkak.
Yani.
Sence elmas vesaire bizim için önemli değil. Pırlanta mı önemli değildi? Elmas önemli bir maden mi? Sadece kuyumculukta kul.
Elmas pırlanta kesilmiş haline deniyor.
Evet.
Elmas maden haline deniyor.
Sen Yahudi miydin?
<laughs> Süryani.
<laughs> Can Baba.
<laughs> Buyurun.
Astronotlar uzayda geğiremezler. Çünkü ge, ge <laughs> Çünkü geğirdiklerinde kusarlarmış.
Ayıp. <laughs>
Evet.
Aa, demek ki Uğur gitse <laughs> boğulacak uykusunda. <laughs>
Evet, çok garip gelmişti hani.
Gazı çıkaramıyorsun. Geğirmen gelince ne oluyor oğlum?
Demek bir osursa <laughs>
<laughs> Bir amira götüremezsin o zaman <laughs> uzaya.
Geğirememek demek o gazı çıkartamıyor herhalde uzayda.
Tekrar geri mi kaçıyor? Ne oluyor?
Hmm.
Enteresan.
Aşık olan bir insanın beyni ile ruhsal hastalığı olan bir insanın beyni benzer özellikler gösterirmiş.
Aynen. Doğru.
Aşık olan insanlarda öyle bir gariplik oluyor. Çözemedikleri bir şey daha varmış aşık insanlarda.
Ne?
Bilimsel olarak tespit edilmiş ki hocam, aşık olan insanların gözünde bir ışıltı oluşuyormuş.
Hmm. Hmm.
Bilim adamları bu parlaklığın sebebini çözememişler.
Mutluluktan.
Neden aşık olduğunda
Bütün kimyan değişiyor ama ya. Orası bir gerçek.
kız zenginse <laughs>
<laughs> Babası falan değil mi? <laughs> Aynen.
tabii aşkla bakmak.
<laughs> Evet ya. Bizim öyle bir tane tanıdık vardı ya. İspanya'ya gitti şeye. <laughs> Anlattım mı ben bunu sana?
Ya bu garsonların Almancı <laughs> teyzelerle evlenmesi gibi.
<laughs> Ya çok iyi değil mi onlar? Bu çok daha iyi hikaye ama. Bu gidiyor Erasmus mu? Erasmus için gidiyor falan. Bir kızla tanışıyor abi. Gayet normal. Şey oluyorlar. Arka, sevgili oluyorlar. Bilmem ne. İşte bir ay falan geçiyor. Kız gayet normal. Kız diyor ki en son ben diyor seni işte ailemle tanıştırmak istiyorum falan. Çocuk da okey diyor falan. Oğlum bir gidiyorlar. Adam İspanya kralının yani birinci derecede falan akrabası.
Aman yarabbi.
Devasa bir şato.
Ama fakirmiş.
<laughs> İstenmeyen oluyor ya. <laughs> İstiklenmeyen.
<laughs> Üvey. Bizde şans şans öyle bir şey herhalde ya.
Evet abi tam tersi. Diyor ki ya böyle kolunda şeyli garsonlar bilmem neler.
<laughs> Alçılı herkesin de.
<laughs> Aynen. Kısmet başka bir şey hocam.
Aynen öyle.
Aşık olunca evet bütün kimya değişiyor bence. Ve çok mantıksız şeyler yapabiliyorsun yani. O yüzden
İnsan gerçekten yapıyor yani mantıksız. Bu, sen şiir miyir çok yazmışsındır.
aynen.
Sev, yani aşık olduğun kadına ya da erkeğe neyse yani.
Evet. Evet. Aynen.
<laughs>
Edebiyat hocam.
O kadar götüm elledi.
<laughs> Hilmi diye şiirim var.
Hilti Hilmi. Of ya.
Şiirin adı Hissettim. Bir yaştan sonra bitmeli bence aşk ya. Bir yaşa kadar yani. Değil mi? otuz beş bence sınır.
Bu arada ben hep olumlu konuştuğumda sen şey hani Mevlana gibi adamsın vesaire diyorsun da bence hakikaten bir yaştan sonra arkadaşlık, yoldaşlık vesaire tamamdır yani hani.
Hı, hı. Tabii. Tabii abi ya. otuz beşten sonra kırk yaşında aşık olmak nedir ya? Kaç yaşında insansın ya?
<laughs> Ayıptır ya.
Gençken yapar. <laughs> Evet abi, gençken yaparsın yani. Manyak manyak şeyler falan filan.
Yaşadığımız coğrafyadan sebep çok fatura adam olmuyor muyuz zaten? Hani
Evet.
kadınlar valla yanlış anlamasın ama ya aşka neredeyse zaman kalmıyor be abi. Ne o, o kafada yaşamak ne demek hani?
Saçma saçma hocam ya.
Evet.
Saçma ya. Daha hani <laughs>
Yok yeni birine <laughs> öyle demeyelim.
Senle kadınları konuşamamak çok zor.
<laughs> Ya sen nasıl ya?
<laughs> Hep tek taraflı bir adamsın, yemin ediyorum ya. Aman bana bir şey gelmesin orada.
Of ya. Dünyanın en büyük kelebeğinin boyu kaç santimdir?
Boyu.
<laughs> Evet.
Yani böylemesine mi? Kelebek buraya ko...
Yok kalın kalınlık olarak.
<laughs> Ayağa kalktığında.
<laughs> Tabii ya, kanat genişliği vesaire yani.
Tamam, onu soruyorum oğlum. Bir dikine var, bir enine var yani. <laughs> Lan öyle değil ya.
Ya dikine ne kadar olabilir ki? <laughs> Kocaman adam.
Kıçından başına mı yoksa kanatlarını açtı?
Kanatlarını açtığında.
He tamam. Bir metre.
Ya öyle kelebek gördün mü?
<laughs> Yok.
<laughs> Nasıl bir kelebek o?
<laughs> Leylek lan o. <laughs>
otuz santim hocam.
Of.
otuz santim iyidir.
<laughs> Korkarım.
<laughs> Hakikaten otuz santim kelebek tabii.
Çekinirim. Çekinirim.
Bazı sevimli şeylerin büyük boyutu çok itici oluyor.
Hmm. Ya bir de bu şeyler var biliyor musun? Instagram'da falan bana bir iki kere denk geldi. Devasa böcekler var ya hani.
Evet ya. Tabii böyle koluna.
<sighs> Çiyan miyan bilmem ne.
Evet. Hı hı.
O da bir manyaklık ya o hayvanları. Nasıl besliyorsun?
Ya ben de mesela dev kurbağaları gördüm hani.
Nasıl bakıyorsun? Hmm.
O da çok itici.
Evet. Ne dedin sen? Önce başka bir şey söyledin. Şunu ben bunu demeden önce.
Yani bazı böyle mini şeylerin büyük boyutluları çok itici oluyor hocam.
Ha ha. Evet. Aynen.
Hani <laughs>
Aynen. Japon Japon çükü. <laughs> Dev bir Japon çünkü gördün mü?
Evet.
<laughs>
Normal hali sevimliyken.
Aynen.
<laughs> Enteresanmış harbiden. Kanka, gökkuşağı papağanları rengarenk oluyorlar ya.
Evet. Hı. Hı.
Yaralarına ulaşamadıklarında eşleri tükrükleriyle o yarayı tedavi ediyormuş.
Hı. Hı. Eşi yoksa, bekarsa.
Kendi <laughs> yani yarasına <laughs> sürüyor.
<laughs> Anladım.
Sen hiç <laughs>
Ulaşamadığın bir yaran oldu mu? <laughs>
tükrükle tedavisi <laughs> mümkün olan. Ama müthiş bir yardımlaşma değil mi ya?
E tabii.
Can Baba, ay aslında tam bir yuvarlak değil yumurta gibidir.
Buyurun.
Bunu biliyor muydun? Ben bunu bilmiyordum. Yani geoid olduğunu.
Dünyayı hani dünyayı geoid hani biliyordum da ayı bilmiyordum.
O okey. Evet, ben de ayı bilmiyordum hocam. Ay üzerine altı adet bayrak dikilmiş şimdiye kadar tarihte.
Sen buna inanmıyorsun.
Okey, onu geçtim.
Tamam.
Bunlardan beşi hala sağlammış. Bir tanesi düşmüş. <laughs> Adam şey yapamamış herhalde.
Rüzgar mı çıkmış?
<laughs> Yo, hani şansa, hani artık hangi ülkeden gidildiyse.
Tamam anladım da mesela onu diktiğinde bıraktın duruyorsa hani sıfır rüzgar ya. A- ayda da <laughs> Aynen.
Belki tam hani havası bitecekti. <laughs> Taktık deriz lan ya.
Belki de hani depremvari bir şey oluyordur ayda. Ne bileyim. Öyle bir mantık olabilir. Ufak sarsıntılar bilmem neler.
Evet.
Ay tutulması.
Altıda biri kadar.
<laughs>
<laughs> Küçük depremler.
Şey diyorlardı bir ara onu okumuştum. Bu Eylül'ün sonunda mı Ekim'in başında mı? Dünyanın bir uydusu daha olacak belli bir süre. Ay gibi.
Hmm.
Dünyanın etrafında dönüp siktir olup gidecekmiş <laughs> sonra. Öyle bir bilgi vardı.
Bu bize ne kazandıracak acaba?
Hiç bilmiyorum.
Japon turna balıkları yumurtalarını rastgele suya bırakıyorlar.
Hı. Evet.
Ve bu yumurtaları zamanı gel gelince ellerini koymuş gibi, elleriyle koymuş gibi buluyorlarmış hocam.
Demek ki rastgele koymuyor. <laughs>
Hayır, çok enteresan. Yumurtalarını...
Değil ya. <laughs> Hissiyatla alakalı bir şey oğlum. O biliyordur yani nereye koyduğunu.
Evet.
İnsan evladını nereye doğurduğunu bilmez mi ya?
<laughs>
E, sincaplar da öyle ya, fındığı gömüyorlar mesela. Buluyorlar sonra. Farklı farklı yerlere gömüyorlar.
O çok normal bir şey o.
Oğlum yumurtlamak aynı şey yani. Ne demek o normal o anormal.
Abi denizin içerisine öylesine bıraktığın yumurta.
Ne fark eder? Öylesine bırakmazsın ya. Bildiğin bir yere bırakırsın yani.
Hmm.
O hayvan onu biliyordur. Orada mavi bir taş var. Ne bileyim orada mercan şeyi var. Onun altına bıraktım. Git bak orada <laughs> falan diye.
<laughs> Navigasyon.
<laughs> Aynen.
Balonlu ambalajları patlatmanın stresi azaltıp kişiyi rahatlattığı da bilimsel olarak kanıtlanmış.
Doğru.
Sen yapı sever misin?
Severim. Severim.
Rahatlama videolarını izliyor musun?
Yok izlemiyorum. As asmır mı diyorlar?
Seni en çok rahatlatan video... <laughs>
<laughs>
Okey. <laughs>
<laughs> V P N açıkken.
Balon patlatma mıydı?
<laughs> Çatapat.
<laughs> Çipet pet pet. Avustralya'da bulunan roket kurbağası iki metreye kadar sıçrayabiliyor hocam.
O yüzden adı roket mi?
Roket kurbağası, evet, adını herhalde ondan koymuşlardır.
Hmm.
Yoksa götünden <laughs> ateş çıktığı için değil.
iki metre. <laughs>
Kendi vücutlarının elli katı uzunluğuna. dört santim iki metre zıplayabiliyor hocam.
Çekirge de zıplıyor ya baya. iki metre zıplar yani çekirge.
Tabii tabii. Bu çok ilginç bir bilgi değilmiş.
Aynen.
Ben kassam, <laughs> ben kassam iki metre ben de zıplarım.
Roket çekirgesi <laughs> var mı? <laughs> Zor olurdu. <laughs>
Ne kadar çok benin varsa
Kanser olma riskin.
o kadar uzun yaşarmışsın diye bir bilgiyle denk geldim. Çok enteresan geldi. Buna çok...
İzzet Altınmeşe kaç yaşında?
<laughs>
<laughs> Adamın on kişilik beni vardı. <laughs>
Ya çok iyi bir sahne değil miydi ya Plüton?
Evet. <laughs> Aynen. Plüton kaçırıyor. <laughs>
Can Baba, bunu sen bilirsin.
Buyurun.
Çok ilginç bir bilgi.
Nedir?
Ne zaman öleceğini bilen tek canlı hangisidir dünyada?
Üf.
Evet, ne zaman öleceğini bilen canlı varmış arkadaşlar. Çok enteresan bir bilgi.
Çok enteresan ha.
Evet.
Ne bileyim, yarasa.
Ben söyleyeceğim şimdi sana. Evet, bu arada çok bayağı yani yaklaştın demeyeyim de şöyle farklı bir hayvan söylediğin için söylüyorum. Komodo ejderi.
Aa.
Ne zaman öleceğini biliyormuş.
Nasıl ispatlamışlar bunu?
Vasiyet yazmış.
<laughs> Yani hayvan mı demiş?
<laughs> Ha. Yok, gidip mezarını falan üç beş vallahi üç beş ay önceden falan hazırlıyormuş nereye gömüleceğini bilmem neyi. Hani, hani hocayı mocayı ayarlıyor.
Ha, gidip orada mı ölüyormuş? <laughs>
<laughs> Lokumunu mokumunu ya.
Bulgur falan aldırıyor. <laughs>
Ve hani biliyormuş ben beş ay sonra öleceğim hani.
Bu arada ben çok kedi hikayesi de duydum öyle.
Komodo ejderini gömen.
<laughs> Aynen. İmamlık yapan değil.
<laughs>
Ee, mesela <laughs>
Miyav miyav.
şey, mır mır mır.
Of.
<laughs> Yani şey, kedileri var. Atıyorum on iki senedir onlarda kedi abi. Kedi hiç hayatı boyunca evden kaçmamış. Hayvan mesela ölmeye yakın gidiyormuş evden.
Ben bunlara şaka yapmam hocam. Çok tepki alıyoruz.
Niye? <laughs> Bu şaka yapılacak bir şey mi?
<laughs> Yok değil.
<laughs>
Vay be.
Hayvan sever.
Komodo ejderine bak sen ya.
Aynen ya. Bir saat sudoku ya da bulmaca çözmek doksan kalori yaktırır bize. Sever misin bulmaca çözmeyi vesaireyi?
Severim.
Ben hiç görmedim senin bulmaca çözdüğünü.
<laughs> Çengel mengel çözerim oğlum. <laughs>
Sen bence en son <laughs> sekiz sene önce çengel bulmaca çözmüşsündür.
Saçmalama canım abi.
Ya ciddi söylüyorum ya. Sen nefret edersin.
Vallahi severim ya. Ben sudoku sevmem.
Ha.
Ama mesela harfli kelimeli şeyleri severim. Bayılırım yani.
Sen bir de bu hani kazıdıkça çıplak kadın çıkan şeyler var. Onları seviyordum bir ara.
<laughs> E bu neydi? Televizyonda şey vardı. Kelime yarışması neydi?
Bir kelime bir işlem.
Değil lan amına koyayım. bin dokuz yüz seksendeki şey söylüyorsun.
Ha.
Bir kelime bir işlemdeki <laughs> kelime kısmını yapmayı seviyordum mesela. Küçük olmama rağmen. Çok küçük.
seksenlerde değil miydi o yarışma?
Evet.
Neydi o? Bir kelime bir işlem.
Evet.
Harflerle bir şey bulmayı.
Aynen. Bir yaklaşık falanı vardı değil mi?
Hmm.
Şeyde, sayıda.
Tabii.
Harfte de joker harf kullanabiliyordum falan.
Aynen öyle.
En
Çok eğlenceli bir yarışmaydı bence.
Aynen. Keyifliydi.
Hala da devam ediyor.
Hayır etmiyor.
Var var.
Nerede var oğlum? T R T'de var mı?
Var, T R T'de var. Var tabii.
Allah Allah.
Ya.
Enteresan. Ben şey diyorum ya.
Hala tam bulamadılar sayıyı.
<laughs> Üç yaklaşık. <laughs> Beni düşünsene.
<laughs> otuz, otuz yıldır.
<laughs> Ali İhsan Varol'unkini diyorum ya. O güzeldi. Harf alayım, harf alayım var ya işte.
Hmm.
O yarışma güzel yani.
Evet. bin dokuz yüz on iki yılında Paris'te bir yetimhanede çekilişle bebek dağıtılarak bağış toplanmış.
Ne demek lan bu insan hakları falan ne zaman kuruldu oğlum? <laughs>
Vallahi yetimhanede. Bu arada Avrupa'da bir ara yetimhaneden çocuk almak bir soyluluk hareketiymiş zaten.
E normal. Değil mi?
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Soyluysan değil mi? Yetimhaneden çocuk alıp bakmak bilmem ne falan filan.
Evet, evet. Yani ne kadar yetimhaneden çocuk alıp bakıyorsan o kadar yani güçlüsün, zenginsin, iyisin.
He. Anladım. Anladım.
iki bin on iki yılında on yedi kız çocuğuna Siri adı verilmiş kanka.
Aynı mahallede mi?
Steve Jobs.
<laughs> Siriler geliyor.
<laughs>
<laughs>
Çok enteresan değil mi Siri'nin adının verilmesi vesaire.
Hmm, çok. Bir de telefonla karışır evde. <laughs>
<laughs>
Hey Siri. <laughs> Efendim baba. <laughs> Sana değil kızım. <laughs> Geri zekalı annen yüzünden. <laughs>
iki bin on beş yılında köpek balığı saldırısından sekiz kişi ölmüş kanka.
Hmm.
Aynı yıl selfie çekilerek on beş kişi ölmüş selfie çekilirken.
Hmm.
Köpek balığı daha <laughs> tehlikesiz yani.
Aynen öyle.
Selfie çekilirken ölmek de bunun, bu aslında şakası yapılacak bir konu değil. O düşüyorlar vesaire oluyor hani çok uca gidiyorlar.
Değil. Aynen. Ama
<laughs>
Hindistan'da tren çarpan çok var biliyor musun? Bir sürü video izledim öyle.
Aa, ama böyle bir tarafına çarpıyor değil mi tren?
Tabii. Tabii. Geberip gidiyor. <laughs> Hani ne oluyor trenle onu çekilirken?
Tren yaklaşırken böyle telefon tutuyor. Bir de <laughs> hayır, trenin geldiğini de görüyorsun <laughs> telefondan yani.
Titriyor.
Çok enteresan değil mi?
Ona yapacak bir şey de yok. Mesela makinist de çekiyorsa kendine.
<laughs> O da görmüyor.
<laughs>
<laughs> Selfie değil mi? Çok şey ya insanlar için. Önemli yani. Doğru fotoğraf çekilmek bilmem ne falan filan.
Çok çok önemli.
Tabii.
Çok önemli. Meksika yerlileri Toltekler düşmanlarını öldürmemek için savaşa tahta kılıçla gitmişler hocam.
Sebep?
İnsan öldürmeyelim diye.
Niye savaşıyorsun amına koyayım o zaman?
Küfür etmişler <laughs> herhalde.
<laughs> Konuşarak da anlaşabilirlermiş yani.
Yani Toltekler öyleymiş hani. <laughs> Evet. Toltekler öyleymiş hocam. Çok eski tabii bu Meksika'nın yerlileri. Ama insan öldürmek ist...
E zaten ilk savaşta kaybolmuşlar ortadan.
<laughs> Diğerleri...
<laughs> Kesilmişler.
Kanka, Adidas ve Puma'nın sahipleri kardeş biliyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Ancak ikili ölene dek küs kalmışlar.
Paranın şeyi işte.
Çok enteresan değil mi ya sence hani?
Ne çok şey kaçırmışsındır değil mi hayata?
Belki de siklerinde <laughs> değildir mesela hani.
Olabilir.
Çünkü ikisi de hani milyar dolarlık.
Aynen. Hep bir savaş, hep bir şeyden değil mi? Sen mi daha çok sattın, ben mi daha çok sattım?
Evet.
Nike sikti attı anasını <laughs> ortalığı. Birleşsenize pezevenkler. <laughs>
Kankam. Ahtapotlar uzun süre aç kalırlarsa hayatta kalabilmek için kendi kollarını yiyebiliyorlar.
Hmm.
Çok aç kalırsan. <laughs>
<laughs> İkimiz aç kalırsak. <laughs>
Var mı öyle yani çok zor şartlarda?
Testere filminde falan değil mi öyle şeyler?
Hmm.
Kendi etini yer misin? Bilmiyorum.
Ya yer.
Yiyemezsin herhalde. Yok kanka, yiyemiyor insan.
Ben de yersin diyecektim ya.
Ama çok hikaye var böyle biliyor musun? İşte bu atıyorum Şili'de
Evet izledim. Bir de Rus yapımı bir film vardı. Yok, evet uçakla düşüyorlar.
ha uçak düşüyor falan.
Evet.
Kimse kendi etini yemiyor orada. Hani zaten ölmüş birisi var.
Evet.
O ölmüş adamın etini. Ama onlar da bittikten sonra oturup kendi kolunu kemirebileceğini zannetmiyorum ya. Öyle bir içgüdüsellik yok bence yani.
Doğrudur. Efendim Müşkül Pesent'in çok güzel bölümünde yine Can Baba'ylaydım. Ağzına sağlık Can Baba.
Eyvallah kardeşim.
Kanalımıza abone olup bizi desteklerlerse çok seviniriz.
Aynen. Yorum.
<laughs>
Yorum, yorum. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.